Evet değerli arkadaşlar, hepimiz videomuza hoş geldiniz. Şimdi elimizde üç bin üç yüz doksan F C'miz var. Bununla değerli arkadaşlar şeyi açıyoruz. Etki paketi var. Bu şu an, e, FIFA Online dörde gelmiş en iyi paketlerden biri olabilir. Bu paketlerden birkaç tanesini açacağız şimdi. Bakalım nasıl şeyler çıkacak. Öncelikle yüzde yetmiş beş etki paketini bir alalım. Bayağı ödül veriyor yani. Şundan bir tane alıyoruz kıymetli kardeşlerimiz. Al dedim. Tamam dedik. iki bin altı yüz kırk F C'miz kaldı. Şimdi bu kalan F C'ye bir tane de şu bin beş yüzlüklerden alacağız arkadaşlar. Öncelikle açalım. Sırayla gideceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz arkadaşlar. Etki paketimiz burada. Etki paketimizi aldık. Onayla dedik. Zaten kadromuzda değişik oyuncular var. Bakalım bununla birlikte ne olacak. Ee, öncelikle şeyden başlıyoruz. Şu paramızı bir alalım. Sırayla gideceğiz. Şanslı paramıza gelelim. Sırayla açıyoruz. Buradan dört buçuk milyon çıktı. Oo, beş yüz bin dört beş milyondan dört buçuk milyon çıktı. İkinciden bundan dört milyon çıktı. Bak beş yüz binde dört, sekiz buçuk milyon şimdiden aldık. Şimdi devam ediyoruz. dört milyon da buradan çıktı. on iki buçuk milyon. Devam ediyoruz. üç milyon buradan on beş buçuk milyonumuz oldu. Buradan da beş milyon çıktı. yirmi buçuk milyon. iki milyon buradan geldi. yirmi iki buçuk milyonumuz oldu. Oo, beş milyon buradan geldi. Bayağı iyi veriyor yalnız. üç milyon buradan otuz milyon. beş milyon daha buradan geldi. Ve hemen akabinde dört buçuk da buradan. Toplam kırk milyon buradan elde ettik. yirmi milyon da şeyden almıştık. altmış dört milyon tertemiz kılçıksız buraya geldi arkadaşlar. Şimdi kartlarımıza geçelim. En düşükten başlıyoruz. En düşüğü hangisi? seksen, seksen üçten başlıyorum arkadaşlar açmaya. Güçlü, güçsüzden güçlüye doğru gideceğiz. Bakalım şansımıza neler çıkacak. Şu an açtık. N H çıktı. Polonya, S L B, M Raibus. Ya, böyle bir karakter çıktı bakalım. Gücü de çok, seksen üç idare eder. Kadromu da göstereceğim size. Şunları açtıktan sonra bakalım gene yürüyen bir N H çıktı şansımıza. İrlanda. İrlanda mıydı o? Jimi Hendrix. Bu daha önce de çıkmıştı bana. Gene çıktı. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Bakalım şimdi ne çıktı. Gene National Hero çıktı. Bu hangi ülke? M Midfielder Zunuzovic. Evet arkadaşlar, ücreti çok fazla olan oyuncular çıkmadı şu an. Devam ediyoruz tekrar. Ee, en diğer düşükten seksen beşten devam ediyoruz.
Sırayla gidiyoruz. Bakalım bundan ne gelecek? Ne geldi? National Hero geldi gene. Meksika, Sahabe, Lion. bir milyon yedi yüz. Değişik bir kardeş geldi. Bakalım sıradaki neyi? Gene mi National Hero? Venezuela mıydı? Ne bayrağıydı o? Kestiremedim. J. Martinez pembe kafalı bir kardeş geldi. bin beş yüz doksan. Tamam. Şimdi sıradan hep National Hero geliyor yalnız. C H ya da E yirmi bir alamadık şimdiye kadar. seksen yediden devam ediyorum. Evet, bir tane açıyorum. Bakalım ne gelecek. E O. Bu Çek Cumhuriyeti mi? M D Hırvatistan mı? Brozovic. E yirmi birden Brozovic. Değişik bir kardeş geldi. Bir tane daha açıyorum. Bu kim? Ha, bu da yirmi birden. İspanya diyor. M D O diyor. seksen dokuz Rodri. on beş milyon. O şimdiye kadar aldıklarımızdan en pahalısı bu. Rodri. Tamam, güzel. Şimdi arkadaşlar seksen sekize geçelim. seksen sekize geçiyorum. Koşarak geliyor. E yirmi bir Portekiz M O O doksan on sekiz milyon. Bernardo Silva. İyi, güzel. Tamam. seksen dokuzu açıyorum şimdi arkadaşlar. Bakalım şimdi ne gelecek, ne gelecek. Yürüyen bir National Hero. Türkiye. Aa, Santrofor. Burak Yılmaz. Oo, Türk iyi iyi güzel Burak Yılmaz. Bunu şey yaparız biz, oynarız. National Hero Burak Yılmaz. Güzel. seksen dokuz gücü var. Güzel. Tamam, güzel. Şimdi doksan. doksanlığı açıyoruz. Bakalım bunun içinden ne çıkacak bize. Koşarak mı geliyor? Koşarak geliyor. Heyecanlı. yirmi bir İspanya S E A Oyarzabal doksan. yirmi dört milyon. Hmm, değişik. Güzel. Şimdiye kadar yüz milyon üstü alamadık ama değişik, e, şeyler geldi. Tamam, mağazamıza geri dönüyoruz şimdi. Bunu aldık bir kere, bir, bir daha alamıyoruz artık. Şimdi bin beş yüz paketimizi alalım. Bakalım bu bin beş yüz paketimizden ne çıkacak? Alıyoruz hemen. Tamam, elde edilen E, tamam. Paket, sıradaki paketimizi aldık. Etki paketimizi.
Okey, onayla. Şimdi buradan gene bir yirmi milyon aldık. seksen milyon oldu. Şuradan on tane şeyi de açalım. Bir tane aç. Kaç milyon? bir milyon buradan. dört buçuk milyon buradan. beş milyon buradan, güzel. Buradan da beş milyon. on beş milyon yaptı. Buradan iki milyon, on yedi milyon. dört, yirmi bir buçuk milyon oldu. beş yüz milyondan yirmi iki milyon. yirmi dört buçuk oldu. dört milyon geldi buradan. Oo iyi. Buradan kaç aldık toplam? dört de buradan aldık. otuz iki buçuk milyon, yani yirmi milyon da şeyden elli iki buçuk milyon almış olduk toplamda burada. Kaç oldu? yüz on altı milyon paramız. Bu etki paketi arkadaşlar şimdiye kadar gelen en iyi eventlardan biri FIFA Online dört'e. Şimdi en az, en az kartlardan başlıyoruz yavaş yavaş açmaya. seksen üçten başlıyoruz açmaya. Bakalım ne gelecek. Yürüyen bir E O Avrupa stoper seksen yedi Timber altı milyon. Güzel. Şimdi diğerini açıyoruz. Gene E yirmi birden M D O seksen dört Fabian. Bunlara upgrade için kullanırız arkadaşlar. Bu kartları genelde upgrade için kullanırız. Onu nasıl yapacağız anlatacağım birazdan. National Hero A, Uruguay M O kimmiş bu? M Lodeiro. Tamam. Şimdi sıradaki kartımız düşüklerden gidiyoruz. seksen beş var. seksen beşten devam edelim hemen. Bir tane aç. Kim? Club Hero Almanya Midfielder Pink. İyi. Bunları upgrade için kullanırız hep. Sıradaki kardeş kim bakalım? Kim bu? O Euro iki bin yirmi birden geliyor. Stoper Kaletakar. seksen sekiz. İyi. Tamamlandı diyelim. Şimdi sırada ne var? seksen yedi. seksen yediden devam ediyoruz. Koşarak geliyor. E yirmi bir. Ah, kaleci. Almanya. Kim bu kaleciyi? Neuer. on dokuz milyon. Neuer sağlam kaleci. Daha fazla fiyat beklerdim ama on dokuz milyon niye bu kadar az bu ya? Şimdi tekrar açtık bir kartımızı da. Yürüyerek bir kardeş geliyor. Bu ne? Ukrayna mı? Balinowski on dört milyon. Oo, iyiymiş bunun fiyatı, seksen dokuz. Tamam, güzel. Şimdi seksen sekizden devam ediyoruz.
Koşarak geliyor. E yirmi bir. O bu hangi ülke lan? Galler mi? M D O doksan Moral. on iki milyon. on iki buçuk milyon. Güzel. Bu da güzel. Şöyle kayda değer yüz milyon üstü alamadık. Bu oyuncular gene idare eder. yüz milyon al-, alın, alınırdı yani üstü. yüz milyon oyuncu alamadık. Şimdi açıyoruz. Bakalım. Yürüyerek gelen Club Heroes. Kim bu? İspanya M D O. Kesin. M O. Ayoze Perez. Tüh. yüz milyon üstü bir kart almayı beklerdik. Alamadık. Şimdi doksan kart. Son kartımızı açıyoruz. Son kartımızdan bakalım ne çıkacak. Okus pokus. Koşarak bir kardeş gelir mi? Koşarak bir kardeş geldi Club Hero'dan. Fransa midfielder kim bu? Benzema. doksan bir milyon. Ay yirmi milyon. Alamadık. Benzema da güzel de şöyle kayda değer yüz milyon üzeri alamadık. Oyunun şeyine göre. Baya baya iyi aldık. Şu N H Draft'ta arkadaşlar bunu da kullanayım ben. Ronaldo'muz var burada bir tane. Şu Ronaldo, bunu da bir önceki event'tan aldım. Bu Ronaldo'yu üç gün boyunca kullanabileceğim. N H Ronaldo alıyorum. Bunu Volta, Volta atarken kullanırım. Süresi bitmişti. iki tane vardı benden buradan kullandım. Onun süresi bitti. Şimdi bu N H Ronaldo'yu kullanayım. üç gün boyunca kullanabiliyoruz. Bunu süreli ama bu. Düşünsene şu kartın normalde çıktığını. bir milyonluk kart. Şu an üç gün kullanabileceğiz bunu arkadaşlar. Şut yüz iki. Üf, üf, üf. Volta'da çok iyi gidiyor Ronaldo. Şimdi arkadaşlar dediğim yüz on altı milyon para kasmış olduk buradan. Hem de bayağı bir oyuncumuz geldi. Şöyle yirmi milyon, on iki milyon falan filan dolu dolu. Ama bunları upgrade için kullanacağım arkadaşlar. Mesela ben Vieri'yi basmak istiyorum. İşte Oyarzabal'ı kullanacağım. Benzema'yı kullanacağım atıyorum. Böyle sırayla bunları kullanacağız. Hani kaydeder yüz milyon üzeri oyuncu alamadık. Denedik şansı. Denedik şansımızı. Bunları item, yani oyuncuları artı basmak için kullanacağız. Böyle upgrade dediğimizde mesela Vieri normalde seksen sekiz. Benzema'yı koyup tık seksen dokuz yapabileceğiz. Bunu beş level Vieri istiyorum özellikle. Takımımız arkadaşlar ben şey yapıyorum. Adı üstünde Roma, Roma kulübünü aldım. Roma kulübünün üstüne İtalyan şeyi diziyorum oyuncuları. Ee, sadece kadroma İtalyan oyuncular alıyorum. Yani nasıl diyeyim? Hani adı üstünde zaten fantezi takımı kuruyorsun ya. İtalyan oyuncuları alıyoruz burada. İşte forvette Vieri, Inzaghi. Arkada işte Zola, Del Piero. Ortada oyunu yöneten Roberto Baggio. Ondan sonra defansa yönelik Gattuso. Defansı zaten Maldini, Nesta, De Sciglio ve Pezzella. Şu maaş üst sınırı diye bir muhabbet var. Sağ kanada ve sol kanada böyle yüz üzeri oyuncular koyamıyor. doksan yüz üzeri o güç üz, üz, üstünde oyuncuları koyamıyorum. Çünkü bunların maaş oranı takımın yüz sekseni geçmemesi lazım. Bak mesela Roberto Baggio yirmi bir diyor. Bunlar altı beş maaş yiyor buradan. Bu yüz seksen üstüne çıkamazsın yani kadro dizerken. Oyunun bir dengesi yani. Kadronun hemmeten çok güçlü olmasın diye oyun böyle bir maaş dengesi koyuyor. Bu maaşı arttıramıyorsun da. Bunu, bunu geçersin geçemiyor yani. Şuraya sağa ve sola da güçlü bir adam koyarsan durdurulmaz olur kadro. Yani oyun bir dengeleme getirmiş. Güçlü, çok aşırı güçlü olmasın kadrolar gibi tahminimce, tahminim bu yönde. Tabi yedekte adamlarımız var bizim arkadaşlar. Kadromuz şu an toplam e, kadromuz dokuz yüz altmış beş milyon değerinde ama yedeklerle beraber bir milyar iki yüz yetmiş beş milyon oluyor. Bakın Ronaldo var. Bu üç gün kullanacağız. İşte benim Volta'da her zaman kullandığım Edin Dzeko çok iyi gidiyor. Onu kullanırım her zaman, yüz güçlü. Ondan sonra Salah var, N H falan. Bunlar hep pahalı hero'lar. Ama yedekleri hep şey yapıyorum böyle, e, artı basıyorum. Nasıl artı basıyorum? Şöyle söyleyeyim. İşte adı üstünde fantezi takım. Ben İtalyan kulüplerine, İtalyan oyuncuları bulunduruyorum sadece kadroda. Diğer oyunculara İtalyan oyunculara artı basmak için kullanıyorum. Bak yedeklerde kimler var? Giovinco var. beşe bastım bunu. Di Calabria var. Bunları hep beşe bastım. altıya bastım. Çoğu bak bunda Kamuran Kanatsız Kuş var. Bu da güzel bir oyuncu. Yeni Malatya Spor'da oynuyormuş galiba. Bunu da altı seviyeye bastım. Volta'da bununla oynuyorum genelde. Edin Dzeko ile oynuyorum Volta'da genelde. Daha Volta'da iyi gidiyor. Şu an kadromuz tamamen İtalyanlardan oluşuyor arkadaşlar. Tak, işte takımı böyle İtalyanlardan kurduğun zaman mesela takım renkleri muhabbetini biliyorsunuz. İtalyanlardan kurduk kadromuzu. Şöyle yani on tane İtalyan varsa takımda genel nitelik bütün oyuncular artı üç veriyor. Bütün özellikleri artı üç artıyor yani uzun pas artı iki özelliği veriyor ve kayarak müdahale artı bir özellik veriyor. Bu böyle değişiyor. Mesela <clears throat> tabi aynı anda kullanılsa bu özellikler çok iyi olur. Mesela Milan'dan da aynı oyuncular var. Çünkü İtalyan kadro illa Milan'da oynamışlıkları da var. Yani o oyuncunun bir kere bile e, gerçek hayatta o takımda oynaması yetiyor bu özelliklerin gelmesi için. Genel nitelik artı üç diyor. Şut gücü artı iki, orta artı bir. Ama ben bunu kullanamıyorum. Neden? Oyun herhalde dengeli olsun diye hem İtalya özelliğini alsın hem Milan özelliğini alsın falan, ikisi bir arada olmasın diye e, kısıtlama yapıyor sanırım. İkisini bir arada alamıyorum. Ancak şöyle yani hem İtalyalı hem Milanlı olmayacak adam. Sadece Milanlı olacak. O zaman onu koyduğum zaman Milan özelliğini alıyor adam. Ama hem İtalya hem Milan özelliğini bir oyuncu aynı anda alamıyor. O değişik bir şey. Bunları da işte görevleri yaparak çoğaltacağız. Mesela farklı farklı takımlarla Görev yapıyorsun. Ondan sonra mesela on İtalyan istiyorsa şu özelliği açmak için yedi İtalyan istiyor atıyorum. Yani şu sayıyı azaltıyorsun. yedi istiyor. Onları da nasıl yapıyorum? Burada hedefler var. Burada devam ediyorum işte. Ne diyor sana? Dördüncü seviyeyi üç kez etkinleştir diyor. Mesela şuradan atıyorum bir takıma geliyorum. Ne diyor orada? Napoli. Mesela Napoli'nin dördüncü aşamayı aç. Yani on tane takımın dördüncü aşamasını aç, açacaksın. Yani ne istiyor bu? yedi sekiz tane Napoli oyuncusu koyacaksın takıma. Ondan sonra onunla maç atacaksın. altı maç oynayacaksın. Bir de üç, üç farklı skorla bir, birini yenmen lazım. üç sıfır yeneceğim birini veya dört bir, beş iki. Ondan sonra taraftar beğenisini onu yapacağım bir kere. Bu genelde teknik direktör modunda yapılıyor. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra on tane özellik açacaksın böyle. on takımın dördüncü seviye kilidini açacaksın. Akabinde dördüncü seviyeyi tamamladığında artık yani mesela dördüncü seviye takım rengi on oyuncuyla geliyorken sekiz oyuncuyla gelecek. Ve sen başka iki oyuncu koyabileceksin araya, sığdırabileceksin. Böyle değişik değişik olayları var. Bunları yapacağız. Volta çok sarıyor. Zaten bu oyunda Volta olmasa ev oyunda çok eksikler var. Getirilmesi gereken şeyler var. Esas e, Volta sarıyor arkadaşlar bu oyunda. Bak şu an Volta'da üçüncü sıradayım. En üst ligdeyim yani Volta'da şu an. E, World Star. Şöyle gelelim. Ödüller kısmına bakın. World Star. Oyunun sadece yüzde birlik kesimi World Star'daymış. Biz de şu an World Star'dayız. En yüksek seviyedeyiz. Volta dörde dört salon futbolu tarzı çok iyi bir mod sunuyor. Burada ama daha iyi geliştirmesi gerekiyor Volta'nın. Nasıl diyeyim? Yani ilk yüze tek ödül yani beş yüz yıldız veriyor ilk yüze. Olmaması lazım böyle bir şey. Mesela birinciye daha fazla verecek, ikinciye daha fazla verecek, üçüncüye özel ödüller falan. Yani böyle bir manası kalmıyor pro, puan biriktirmenin. Yani bu geliştirilmesi gerekiyor bence. Böylelikle daha iyi bir oyun sunar. Çarımız el, şu an güçlü. Şöyle kadromu tekrar göstereyim. Tıklayabilirsem. Tıklayamıyorum. Niye tıklanmıyor? Ha. Fantezi takımımız şu an bir milyar iki yüz yetmiş beş milyon değerinde. Şunları artı basacağım. Ondan sonra Dzeko'muzu üç dört seviye yapmayı planlıyorum. Bakın böyle oyuncularımız tamamen İtalyanlardan oluşuyor. Sola ve sağa koyabilsek güzel olurdu. Tabii eksik var daha. Yedeklerimiz de hep İtalyanlardan oluşuyor. Başka oyuncu bulundurmuyorum zaten takımda genelde. Bir şey yapıyorum.
Bu Insigne, Bonaventura, Zambrotta falan hep İtalyanlardan. Bunları daha güçlendireceğiz. Bir eksikler var. Pirlo, Mirlo alacağız. Değişik oyuncular alacağız. Daha İtalyanlardan buldukça. Baresi alacağız. Değişik tabii eksikler var. Oyunda mesela Totti yok. De Rossi yok. Bunlar olması gerekiyordu oyunda. Gilardino yok. Di Natale yok. Bu güzel İtalyan oyuncular aslında. Bunlar niye oyuna getirilmiyor bilmiyoruz. Çok kısıtlı. Mesela Vieri'nin C H'si yok. N H'si yok. Neden yok? Çok kısıtlı oyuncular var. Bunları genişletilmesi gerekiyor. Herhalde ileride gelir belki zamanla. Bilmiyoruz. Evet arkadaşlar, size güzel açılım yaptık. Şimdi elimizde ne kadar var? Elimizde mağazamıza geliyoruz. bin F C var. Bu bin F C'yi de daha güzel bir pakette değerlendireceğiz arkadaşlar. Şu anlık elimizde tutalım. Çünkü geri geliyor. Çok ucuza paketler geliyor. Bu paketleri açacağız. Bu paketlerden ödüller alacağız nasipse. Şimdilik çünkü şuraya teklif geliyor. Özel teklifler kısmı var ya, bu özel teklifler kısmına bazen güzel teklifler geliyor. Buradan alıp açarız o bin F C'ye. Kaçırmak istemiyorum. Elimizde bulunduralım. Özel tekliflerden alırız arkadaşlar. İşte arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Sizlerle güzel şey yaptık. FIFA Online dört gerçekten güzel oyun. Gelirseniz beraber takılırız, oynarız. Volta modu, bir versus bir modu takılırız. Vakit geçiririz. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Online dördün e, resmi sitesini takip etmeyi unutmayın. Burada çok güzel günlük ödüller, hediyeler alabiliyorsunuz. FIFA Online dördün resmi sitesini takip edin. Mesela bak, her gün bir rozet alıyorsunuz. İki rozetiniz varsa buradan elit kısmını açıyorsunuz. Buradan güzel kutular alabiliyorsunuz iki rozette. Her gün bir rozet alabiliyorsunuz bu siteye girerek. Buradan tıklayıp alıyorsunuz. Maraton kısmından gelip bakın şimdi bir kutu açacağım mesela. E, bakalım ne çıkacak şansımıza. Açmak istediğim box üç F C. Bakalım. Ah, şansımıza güzel bir şey çıkmadı. Şu an şu kartlardan biri çıksaydı daha iyi olacaktı. Şansımıza beş milyonla on milyon arası para veren ve iki kupon veren bir ödül kazandık. Bunlara dört kuponumuz oldu. Kuponlarla ne yapabiliyormuşuz? dört kuponumuz var şu an. Ha, burada bak dört kuponunuz varsa burada kuponlarınız arttıkça yedi kupona seksen C Y, seksen N Y falan alıyorsunuz. yüz kupona E yirmi bir artı doksan falan alabiliyorsunuz bu kartlardan. Şimdi bakalım. Toplam işte dört tane şey aldık. Gidelim oyun içine, bunu da kırdıralım, kapatalım videoyu. Arkadaşlar resmi siteyi takip etmeyi unutmayın. Bakın oradan sürekli hediyeler geliyor. İşte V I P ödülleri falan fistan. Bir ton dalga resmi sitede bir sürü ödül dağıtan noktalar var. Oraya resmi siteyi takip edin muhakkak. <clears throat> Şanslı paramızı açalım. beş milyon. O sekiz milyon geldi buradan. Tamam, güzel. Ulan bayağı güzel para topladık bu akşam. yüz yirmi dört milyonumuz oldu yani. Artı seksen gen. Gold player. Bakalım buradan ne çıkacak. Bunu da artı basmakta kullanırız. on numara Munian. Artı basmakta kullanırız diğer oyunculara. Böyle böyle güçlendireceğiz. Size daha detaylı isterseniz onları bize sorun. Hani aklınıza takılan oyunla ilgili sorular varsa bunları bize sorun. Biz size elimizden geldiğince cevap veririz arkadaşlar. Çoğu konuya hakimiz. Ondan sonra siz sorun. Şunun videosunu çeker misin, şunu anlatır mısın, bunu anlatır mısın diye biz videoyu çeker anlatırız arkadaşlar size. Şimdilik arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.